Değerli arkadaşım merhabalar. Bugünkü dersimizde yine köklü sayılar ve özellikleriyle ilgili bir tane kazanım testi çözeceğiz. Hemen vakit kaybetmeden ilk sorumuzun çözümüne geçelim. Olduğuna göre x'in değeri kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bakın biz buradaki ifadeyi, bakın buradaki ifadeyi kökten kurtarmak için hem iki tarafın karesini alabilirim veya ikinci yol olarak da şöyle de yazabiliriz. üç üzeri x bölü iki şeklinde. Buradaki derece iki olduğundan dolayı arkadaşlar paydaya gelecektir. E dokuz da üçün karesidir. Tabanlar eşitse üstler de eşit olacaktır. Yani x bölü iki iki olacaksa içler dışlar çarpımından x'i dört olarak bulmuş oluruz. Olduğuna göre x kaçtır diyor. Öncelikle arkadaşlar en sade haline getirmeye çalışalım. Ben on ile beşi sadeleştirdiğim takdirde sağ tarafta iki kalacak. E kökten kurtarmak için her iki tarafın karesini alacak olursam arkadaşlar sol taraf ne olacaktır? üç x eksi birin mutlak değeri olacaktır arkadaşlar. Bakın kare ile karekök birbirini götürecek. Fakat dışarı nasıl çıkacak arkadaşlar? Mutlak değerli olarak çıkacaktır. Eşittir. Sağ tarafta da ikinin karesini almıştık. ikinin karesinden de ne gelecek arkadaşlar? Tabii ki dört gelmiş olacak. Şimdi buradan iki tane denklem çözecek olursak üç x eksi bir eşittir dört olacak veya veya üç x eksi bir eşittir eksi dört olabilir arkadaşlar. Mutlak değerin özelliğinden dolayı. üç x buradan beş olur. Her tarafı üçe böldüğüm takdirde x buradan beş bölü üç olacaktır. Veya üç x buradan eksi üç olacak. X de buradan ne olacak arkadaşlar? Eksi bir olacak. Tabii biz hangisini alacağız arkadaşlar? Tabii beş bölü üç alacağız. E hocam eksi bir niye olmaz? Çünkü arkadaşlar bakın ben x yerine eksi bir verdiğim takdirde karekökün içerisi negatif olacak. Halbuki karekökün içerisi sıfır ve sıfırdan büyük olmalıydı arkadaşlar. Dolayısıyla eksi bir olamayacaktır. Doğru cevabımız A şıkkı. İfadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir diyordu. Arkadaşlar bakın buradaki ifadeyi ne yapacağız? En sağ tarafta sağ taraftaki kökün içerisinde toplayacağız. Bakın bu iki şuradaki kökün içerisine girerken nasıl girecek arkadaşlar? dört diye girecek. E burada da bir iki çarpanı var. dört çarpı ikiden bakın burası ne olacak artık? sekiz olacak. Peki bu sekiz de bu kökün içerisine nasıl girecek arkadaşlar? altmış dört olarak. altmış dörtte de ben ikiyi çarparsam ne olacaktır? yüz yirmi sekiz olacaktır. Şöyle ve şöyle. En iç kökte ne oldu arkadaşlar? yüz yirmi sekiz oldu. Peki biz sayımızı kökün en sağında topladıysak burada yazılmayan gizli neler var? İkiler var. Dolayısıyla arkadaşlar biz buradaki kökün derecelerini ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. E üç tane ikiyi çarparsam sekiz olacak. yüz yirmi sekiz de iki üzeri yedidir. Dolayısıyla arkadaşlar doğru cevabımız bakın C şıkkı.
dörde bakalım şimdi. İfadesi aşağıdakilerden hangisiyle çarparsak çarpım bir tam sayı olur diyor. Öncelikle ne yapacağım? Bakın buradaki üçü kökün içerisine atacağım sağ taraftaki arkadaşlar. Dolayısıyla dokuz olarak girecektir. Yani bakın şuradaki en dıştaki kökümüz duruyor. İçeride de bir kökümüz var. Şimdi dokuz ile üçün çarpımından ne geldi arkadaşlar? yirmi yedi geldi. Buradaki kökün derecesi iki olduğundan dolayı üç ile ikiyi kökün dereceleri ne yapacağız? Tabii ki çarpacağız. üç ile ikiyi çarparsam altı oldu. yirmi yedi de ben üçün küpü olduğunu biliyorum arkadaşlar. Dolayısıyla bakın ben buradaki ifadeyi şöyle yazabilirim. üç üzeri üç bölü altı şeklinde yazabiliriz. E, üç ile altıyı sadeleştirirsem bir bölü iki. E, üç üzeri bir bölü iki de ne demektir arkadaşlar? Kök üç demektir. Demek ki ben bu sayıyı hangi sayıyla çarparsam bir tam sayı olur? Tabii ki kök üçü kök üç ile çarparsam. Kök üç ile kök üçü çarparsam ne gelecektir? üç gelecektir. Olduğuna göre x kaçtır diye soruluyor. Arkadaşlar bakın buradaki ifadeyi üslü sayı olarak yazabilirim. Yani beş üzeri x artı iki bölü derece paydaya geliyordu. Derecemiz iki. Sağ tarafa gelelim. Sağ tarafta da arkadaşlar yirmi beş üzeri x eksi bir bölü üç diyeceğim. Neden? Derece üç çünkü. Şimdi arkadaşlar bakın ben buradaki yirmi beşi şöyle yazabilirim. beş üzeri x artı iki bölü iki eşittir yirmi beşi beşin karesi olarak yazdım. Üzeri x eksi bir bölü üç. İki tane üst yan yana geldiyse ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. Dolayısıyla sol taraf beş üzeri x artı iki bölü iki, sağ tarafta beş üzeri iki x eksi iki bölü üç. Tabanlar eşitse, tabanlar eşitse dolayısıyla üstlerin de birbirine eşit olması lazım. Yani, yani buradan x artı iki bölü iki, iki eşittir iki x eksi iki bölü üç olacak. İçler dışlar çarpımı yapacak olursam üç x artı altı eşittir dört x eksi dört olacak. Dolayısıyla x'i de buradan on olarak bulmuş oluruz. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Kare ile karekök sadeleştiği takdirde o zaman nasıl yazacağım arkadaşlar? iki eksi kök beş diye yazacağım. Değil mi? Doğru mu? Yanlış yanlış. Bak bunda mutlak değer olacak arkadaşlar. Tamam. Artı iki bölü kök beş artı iki olacaktır. Şimdi arkadaşlar mutlak değerin içerisi pozitif mi negatif mi? Öncelikle hemen bunu merak etmemiz lazım. Şimdi iki ile kök beş, bak kök beşin yaklaşık değeri bilmeni söylemiştim değil mi? Sen eğer kök beşin yaklaşık değerinin iki virgül iki olduğunu biliyorsan bu e, değerin arkadaşlar e, mutlak değerin içerisinde hemen eksi olduğunu bulabilirsin. E hocam ben unuttum. Ne yapacaksın? O zaman karelerini alacaksın. ikinin karesi kaç? dört. Kök beşin karesi kaç? beş. Küçükten büyük çıkarsa da negatif gelecek. Dolayısıyla önüne eksi alıp da geçecek. iki eksi iki olarak eksi kök beş de artı kök beş olarak gelecek. De artı ikimiz var. Paydamızda da kök beş artı ikimiz var. Eksi iki ile artı iki birbirine götürür arkadaşlar. Bakın paydayı da rasyonel yapmak adına eşleniyle çarpacak olursam hem payı hem de paydayla çarpmam lazım. Pay kısmında zaten kök beş var. Paydayı eşleniyle de çarpacak olursam Payda ne olacak arkadaşlar? Kök beşin karesinden beş gelecek. ikinin karesinden de dört gelecek. Dolayısıyla beş eksi dörtten de paydamız zaten bir oldu. Bakın buradaki dağıtma işleminde uygulayacak olursam kök beş ile kök beş çarparsam beş eksi e, kök beş ile ikiyi çarparsam da iki kök beş gelecektir arkadaşlar. Bakın doğru cevabımız B şıkkında. Olduğuna göre x'in alabileceği değerler çarpımı kaçtır diyor. Bakın kare ile karekök birbirini götürecek. Aman aman mutlak değer x eksi bir olarak çıkacak. Şimdi arkadaşlar bakın eksi ikinin altıncı kuvveti nedir? altmış dörttür. Değil mi? Şöyle. İçeride de üçüncü dereceden artık burası altmış dört. E altmış dördü de ben dördün küpü olarak yazabilirim. Dolayısıyla bakın buradaki e, üç küple küp kök birbirini götürdü. O zaman ne oldu arkadaşlar? Bakın içeride sadece dört kaldı. E kök dördün de ben zaten ikiye eşit olduğunu biliyorum. Yani sağ taraf ne oldu? iki olmuş oldu. E biz mutlak değerli ifadeyi nasıl çözeceğiz? X eksi biri ikiye eşitleyeceğiz veya x eksi biri eksi ikiye eşitleyeceğiz. Sol taraftan x üç gelecek veya sağ taraftan x eksi bir gelecek. X'in alabileceği değerler çarpımı diyordu. üç ile eksi biri çarparsak cevabımız eksi üç gelecektir. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Arkadaşlar bakın burada iki varsa, burada iki varsa demek ki karekökün içerisinde bir gizli tam kare ifadesi var. E o zaman çarpımları on iki, toplamları yedi olacak şekilde iki tane sayımız ne olacak arkadaşlar? dört ile üç. Bu bulduğum iki tane sayıyı büyük olanı sol tarafa yazıyordum. Dikkatli ol. Dolayısıyla arkadaşlar kök dört artı kök üç olacak sol taraftaki şu ifade. Sağ tarafa geçiyorum. Bakın buradan da yine iki tane değer geleceği için ne yapacağım arkadaşlar? Parantez açacağım. O parantez açılmazsa sonucumuz da hatalı çıkar. iki var mı burada yine? Var. Demek ki bu kökün içerisinde de gizli tam kare gizli arkadaşlar. Değil mi? Gizli tam kare var. Değil mi? Cümlede ne güzel oldu. Gizli tam kare gizli. Çarpımları kırk sekiz, toplamları da on dokuz olacak şekilde iki tane sayı var. Sayıyı yazacak olursam on altı ile üçtür. Evet. Şimdi büyük olanı ne yapacağım arkadaşlar? Sol tarafa yazacağım. Yani kök on altı. Aradaki işaretimiz artı olduğu için yine burası da artı olacak. Kök üç de arkadaşlar bu şekilde yazılacak. Bakın sol taraftaki ifadeyi ne yapacağım? Eksiği dağıtacak olursam bak burada kök dört zaten nedir? ikidir. Artı kök üç. E, burası zaten dört arkadaşlar. Eksiği dağıtırsam eksi dört eksi kök üç olacak. Kök üçler birbirini götürdü. Dolayısıyla iki eksi dörtten cevabımızı eksi iki olarak bulmuş olduk. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bakın burada kökün önünde iki yok. Aslında var. Şimdi ben yirmi dördü dört çarpı altı olarak yazabilir miyim? Evet. dört de kök dışarısında iki olarak gelir mi? Evet. Dolayısıyla bakın ben buradaki ifadeyi şöyle yazabiliyormuşum. beş artı iki kök altı. Artı yine benzer şekilde arkadaşlar Şu sağ tarafı da yine dört çarpı altı olarak yazdım. dört dışarı iki olarak çıktı. beş eksi iki kök altı oldu. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Burada ikiyi oluşturduktan sonra çarpımları altı, toplamları beş olacak şekilde iki tane sayı. Ne bunlar? üç ile iki. E o zaman sol taraftakinin sonucu kök üç artı kök ikidir. Artı sağ tarafın sonucu da kök üç eksi kök iki olacak. Kök ikiler birbirini götürecek ve cevabımız iki kök üç olarak bulunmuş olacak arkadaşlar. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Şimdi bakın e, sayımız en sağ taraftaki kökte. Tamam, o zaman işimiz biraz daha kolay. Kökün derecelerini ne yapacaktık arkadaşlar? Çarpacaktık. Yazılmadıysa gizli ikiler vardır. iki çarpı iki çarpı üçten bakın kökün derecesi on iki geldi. E, kökün içerisindeki sayımız da üç. Çarpı sağ taraftaki ifade. Bakın soldaki kökün derecesi on iki oldu. Sağ taraftakinin altı. E, kök derecelerini eşitlemek için ne yapacağım? iki ile çarpacağım arkadaşlar. Bakın bunu da üzerine iki yazacağım. Dolayısıyla sağ taraftaki kökün derecesi on iki olacak ve üçün karesinden de geldi arkadaşlar. Tabii ki dokuz gelmiş oldu. Bunların köklerin dereceleri aynı olduğuna göre demek ki ben bunları tek kök içerisinde yazabilirim. Bakın kökün derecesi on iki oldu. dokuz çarpı üçten yirmi yedi geldi. O da arkadaşlar nedir? üçün küpüdür. E bak ben bu ifadeyi üç üzeri üç bölü on iki olarak yazabilirim. Dolayısıyla on iki ile üçü sadeleştirirsem bir bölü dört olacak. Bu da ne demektir arkadaşlar? dördüncü dereceden e, kök üç olacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı. X gerçel sayısı için diyor eşitliği verilmiştir. X'in değeri kaçtır diye soruluyor. Arkadaşlar bakın buradaki ikiyi aldım. Kökün içerisine attım. Ne olacak? dört olarak girecek. E burada da bir iki var. dört çarpı ikiden ne olacak arkadaşlar? Burası sekiz olacak. sekiz de kökün içerisine bakın şuraya altmış dört olarak girer. altmış dörtte de ikiyi çarparsam yüz yirmi sekiz olacak. Yani şöyle üç tane kökümüz var. En sağ taraftaki sayı yüz yirmi sekiz oldu. Bakın buradaki sayılar yazılmadıysa ikidir. E o zaman ben bu kökün derecelerini ne yapıyordum? Çarpıyordum. Yani sekizinci dereceden yüz yirmi sekizde arkadaşlar şöyle yazabilirim. iki üzeri yedi olarak yazabilirim. Dolayısıyla arkadaşlar bakın üslü ifade olarak nasıl yazabiliriz? iki üzeri yedi bölü sekiz. E sağ taraftaki ifade zaten iki üzeri x değil mi? Evet. Tabanlar aynıysa üstlerin de eşit olması gerektiğinden x'i buradan yedi bölü sekiz olarak buluruz. Bir yerde bir hata mı yaptık? Evet, hata yapmışız sanki. Çünkü şuradaki en dıştaki arkadaşlar dereceyi üç, üçmüş. Biz iki olarak aldık. Dolayısıyla derece buradan ne olacak? on iki olacak. Şuradaki on iki de paydaya gelmiş olacak. Yani yedi bölü on iki olarak cevabımız bulunmuş olur.
X gerçel sayısı için diyor eşitliği verilmiştir. Buna göre x'in değeri kaçtır? Arkadaşlar şu sol taraftaki ifadeyi üslü olarak yazabilirim. üç üzeri x artı üç bölü derece paydaya geldi. yirmi yediyi de üçün küp olarak yazdım. Dolayısıyla tabanlar eşitse üstlerin de eşit olması gerektiğinden dolayı x artı üç bölü üç ifadesi üçe eşit olacak. İçler dışlar patlatırsak x artı üçün dokuza eşit olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla x'i de buradan altı olarak bulmuş oluruz. Olduğuna göre a'nın değeri kaçtır diyor. Şimdi kökten kurtarmak için her tarafın neyini alacağım? Üçüncü dereceden kökünü alacağım arkadaşlar. Üçüncü dereceden üssünü alacağım daha doğrusu. Dolayısıyla bakın buradaki üçler birbirini götürecek ve sol tarafta sadece a artı bir kalacak. üçün küpünden sağ tarafta yirmi yedi olacak. Bir de eşitliğin sağ tarafına atacak olursam a değerini yirmi altı olarak bulmuş oluruz. Olmak üzere diyor. Y'nin değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar ben x'in değerini yukarıdan çok rahat bir şekilde bulabilirim. Bakın şu pay kısmında kaç tane iki var? altı tane mi? altı tane kök iki var. Paydamızda da zaten bakın kök iki ile kök iki çarparsam iki. iki kök iki oldu. O zaman arkadaşlar bakın burada kök ikiler birbirini götürdü. altı ile de ikiyi sadeleştirirsem demek ki x üçmüş. X'i yerine yazalım. X yerine bak üç yazdım. üç artı birden sol taraf dört oldu. Sağ tarafta kökün içerisinde iki y eksi iki. E kökten kurtarmak için biz ne yapacağız arkadaşlar? Her iki tarafın karesini alacağız. E dolayısıyla dördün karesinden sol taraf on altı geldi. Sağ tarafta iki y eksi iki geldi. Bakın eksi ikiyi sol tarafa attım. Her tarafı da ikiye böldüğümde y değerini dokuz olarak bulmuş olduk. Aşağıda verilen beş tane kutunun her birinin içine köklü sayılar yazılmıştır. Kutuların içindeki sayılar çarpımları tam sayı olacak şekilde. Bakın çarpımları tam sayı olacak şekilde ikişerle eşleniyor. Sayıların eşlendiği kutular aynı renge boyanacakmış. Kutulara boyamak için pembe, ma- e, pembe ve mavi renkler kullanılacağına göre eşleşme işleminden sonra kutuların görünümü aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar sanki şununla şunun eşleşeceği çok bariz değil mi? Kökün dere yani şimdi buradan başladım. Çünkü kökün dereceleri aynı ya. O yüzden burada hesap yapması daha kolay. Bu ifadenin tam sayı çıkması için bakın yirmi beş dediğim benim nedir arkadaşlar? beşin karesidir. beşin karesiyle bakın dereceyi üçe tamamlarsam ben beşin karesiyle neyi çarparsam ben kökten küp kökten kurtulur. Tabii ki beş ile çarparım. E zaten beş burada. E o zaman arkadaşlar ben e, üçüncü dereceden kök yirmi beş ile üçüncü dereceden kök beşi çarparsam ne olacaktır? Sonuç beş çıkacaktır. beş tam sayı mı? Evet. Demek ki arkadaşlar bu ikisi aynı renge boyanacak. Diğer taraftan, diğer taraftan bakın şu sekizi şöyle yazabilirim.
altıncı dereceden iki, iki, sekizi ikinin küpü olarak yazdım. Bakın bu da iki üzeri üç bölü altıdır. Yani üç ile altıyı sadeleştirirsem iki üzeri bir bölü iki olur. Yani bu da kök iki olur. Benzer şekilde bak şunu da yapalım. sekizinci dereceden bak on altıyı iki üzeri dört olarak yazdım. Ben bunu iki üzeri dört bölü sekiz olarak yazdım. dört ile sekizi sadeleştirdim. iki üzeri bir bölü iki. Dolayısıyla bak bu da kök iki. Ha, demek ki bak buradan bununla da bununla da şunu çarptığım zaman kök iki ile kök ikinin çarpımından bakın iki geliyor ya arkadaşlar. iki tam sayı mı? Evet. Yani aynı renge boyanacakları ne yaptık arkadaşlar? Bulduk. Bakın şununla şu aynı rengi boyanacak. Şununla da şu aynı rengi boyanacak. Dolayısıyla doğru cevabımız ne oldu? Bakın C şıkkı olmuş oldu. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.